Yapamazsınız sen yapamazsın.
Geleneksel Türk kültürünü yeni nesillere aktaran, anne kız ilişkilerini ölümsüzleştiren yarışma programı Ana Kuzusu, TRT1'de yeni bölümler ve yeni yarışmacılarla yoluna devam ediyor.
Elimle parçalanmıyor anne.
Hadi annem, hadi Zeynep'im, hadi Zeynep'im, hadi Zeynep. İyi annem.
Yeni yarışmacı Zeynep Kızıltan'la gerçekleştirdiğimiz samimi söyleşimizle az sonra sizlerleyiz.
Aslında bir tanesini bile vermez bana kendisi. <laughs> Hiç öyle bir şansım yok.
Hayırdır şehzadem?
Oyun bitti enişte bey.
Kısa sürede izleyicinin beğenisini kazanan TRT1'in yeni dizisi Payitaht Abdülhamit'in geçtiğimiz hafta ekrana gelen bölümünden nefesleri kesen sahneler
Hayır mı şer mi artık babam karar verir.
Ben Osmanlı paşasıyım şehzadem.
bir de bugün de.
Eğer bir kelamınız varsa mertçe söyleyin de bilelim.
Az sonra.
O malum gece saraya beraber kaçak girdiğimizi, haritaları senin değiştirdiğini, haznedar kızı yine senin öldürdüğünü, her şeyi, her şeyi padişahımız da bilecek.
Kız çok kilo çıkamıyor da.
Ana Kuzusu hafta içi her güne yetecek eğlence, macera ve püf noktalarıyla evimizin en güzel misafiri. Bir yanda zorlu ev işleri ve özel oyun etapları, bir yanda ise sıcacık anne kız birliktelikleri ve çok ama çok keyifli geçen dakikalar.
Ben sana güveniyorum, boş ver, hadi atla görsünler ya. Zeynep yapamaz Zeynep.
Yarışmanın ikinci dönemi son hızla sürerken yeni bir yarışmacıyla tanışıyoruz.
Zeynep Kızıltan, 23 yaşındayım. Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. 2 yıllık gayrimenkul danışmanlığı, üzerine 4 yıllık işletme okudum. Şimdi emlak dükkanım var, onu işletiyorum. Şimdi de geldim annemle yarışmaya.
Peki akıyor. Ver dostum.
Tamam mı?
Klik klak.
Kızlar sohbet tek bir.
Evet. 2. 1. Buyurun.
Kızlar, biz bu ürünleri kullanıyoruz ama ne amaçla hepsini biliyor muyuz?
En iyi yaptığınızı düşündüğünüz ev işi nedir?
Ne amaçla kullanılıyor? Her şeyi de kullanıyoruz. Mutfak görevi. Genelde yemeklerle vücudumdan da belli <laughs> olduğu gibi yemeği seven birisiyim. Yapmayı da seviyorum onun için. Hem yemeği hem yapmayı çok seviyorum. O yüzden mutfak görevlerini çok eğlenceli bir şekilde yapıyorum. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok sevindirdiniz beni. Gerçekten. Salatam işe yaradı.
Sizin gibi biri büyük ödülü kazanmak için de çok iddialı demektir. Ne dersiniz?
Büyük ödülü kazanmak için iddialıyım. Cuma günkü ödüller, oyunlar çünkü belirleyici. Ben de hırsıma, becerime güveniyorum. O yüzden 1000 altını kazanacağıma inanıyorum.
O da çok başarılıydı bugün. Bize çok güzel.
Biraz da ev işlerine not veren annelerimizden konuşalım. Altını ben hak ettim ama başkası aldı dediğiniz bir etap oldu mu?
Gerçi şöyle oluyor, herkesin görevi farklı olmuş oluyor. Bana bugün biberon yıkamak geliyor, yarın size önlük yıkamak geliyor. Aynı gün içerisinde size çok basit görev gelmiş oluyor, bize de çok zor görev gelmiş oluyor eşit şekilde dağıldığı için görevler. Siz zor olan görevi beceremiyorsunuz, ben kolay olan görevi becermiş oluyorum. O yüzden bütün altınlar kolay becerdiği için kolay olan insana gidiyor. Ama hani emek, aradaki sarf edilen şeyler, hani uğraşma çabası pek görülmüyor. O yandan bir sıkıntı var sadece. Altın takan ellerin dert görmesin.
Peki anneler, bendeki yeteneği, potansiyeli görmüyor dediğiniz anlar oluyor mu?
Dediğim gibi her insanın görüşü farklı olmuş oluyor. Benim annem biraz daha kızları düşünen, işte canı yandı mı, yanmadı mı, uğraştı mı, uğraşmadı mı, hani lekeyi tam olarak çıkardı mı, çıkarmadı mıdan ziyade işte canı yandı mı, uğraştı mı, ne kadar emek harcadı, genelde onlara bakıyor. Diğer annelerin biraz daha bu bakış açısı yok. O yüzden biraz üzücü oluyor.
Elma sirkesi. Bu. Elma sirkesi bu oluyor o zaman.
Eminiz ki anneniz etaplarda size fazlasıyla destek oluyordur.
Limon, tuz, bir de sirke mi? Yarışmalarda tek başımıza yarışıyor gibi gözüküyoruz. Ama annelerimizin desteği olmasak burada duramayız. Tüyolar veriyorlar bize. Nasıl yapmamız gerektiğini söylüyorlar. Zaten bu zamana kadar öğrendiğimiz bütün her şeyleri annelerimizden öğreniyoruz. Başka kimseden öğrenmiyoruz. O yüzden yanımızda destek olmaları bile güzel. Yanımızda konuşmaları, hiçbir şey yapmamaları bile bize bir özgüven veriyordur herhalde.
Hadi elinle yapılmıyor mu? Anne. Ha. Ez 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 vur şey eline vur ez.
Etaplarda tanınan süre için ne düşünüyorsunuz?
Önlük yıkayacaksınız. Suya koymamanız gerekiyor ama çabuk çıksın diye suya koymanız gerekiyor. Yani hem daha fazla vakitinizi alıyor hızlı yapmaya çalışırken, hem de zamanı düşünürken ne yapacağınızı, eliniz ayağınız birbirinize girdiği için ne yapacağınızı düşünemiyorsunuz. Mantıklı hareket edemiyorsunuz. O yüzden süre kısıtlaması olmasa tabii herkes görevini daha iyi yapacağına eminim.
Vallahi Allah'ım ne verse yücüm. <laughs> Hadi annem.
Takıl Zeynep, düş düş.
15. Hadi annem. Hadi ol boşaltır annem.
Sıra en keyifli sorumuza geldi. Diyelim ki büyük ödülü kazandınız. Ödülünüzü nasıl değerlendirirdiniz?
Aslında bana kalsa ben gezip tozup, araba alıp eğlenmeye çalışırım. Ama annemle beraber girdim bu yarışmaya. Yarışın altınların bir tanesini bile vermez bana kendisi. <laughs> Hiç öyle bir şansım yok. Kendisinin büyük, büyük mutfaklı ev takıntısı var. Bizim mutfağımız biraz küçük. Annemi de röportaj alırsanız görürsünüz. Biraz topluca diyelim. <laughs> Şişman deyince sinirleniyor çünkü. Kendisi toplu olduğu için mutfağa biraz zor sığıyoruz. Babam da onun gibi. Diyor ki eşimle sığabileceğim bir mutfak istiyorum diyor <laughs> o psikolojide. Kendisine herhalde büyük mutfaklı bir ev alacağız. 1000 altını kazanırsak.
Diyorum oynama. Ah, Zeynep de geldi. Gel Zeynep.
Vay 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 vay.
Son olarak ana kuzusunu sizden dinleyebilir miyiz?
İnsanlara daha çok öğretici olarak yapılıyor bu yarışma. İşte püf noktalar, nasıl çıkacak, işte değerlendirilecek eşyalar, değerlendirilecek yiyecekler, daha çok evde günlük hayatımızda kullanılabileceğimiz bilgileri veriyorlar ve annelerimizle yarışıyoruz. Annelerimizle yarıştığımız için zaten sıkılayıp yarışmacıları seçiyorlar. Saygılı bir şekilde büyüklerimize nasıl davranmamız gerektiğini, küçüklerin nasıl dinlemesi gerektiğini, bize altın asarken nasıl davranmamız gerektiğini de öğrenmiş oluyoruz bu sayede burada. Bu şekilde örf ve adetlerimizi de sürdürmüş oluyoruz gelecek nesillere. Büyüklere nasıl davranmamız gerektiğini göstererek onların da bu şekilde davranmasını sağlıyoruz.
İki kızımız kalıyor. Birisi 15, birisi 17.
Yarışmacı Zeynep Kızıltan'a teşekkür ediyor, başarılar diliyoruz.
Su taşıma oyunun ödülü de 5 altın.
Ana Kuzusu hafta içi her gün saat 14.45'te TRT1'de.
Yani çok şey fark edebilir. Zencefil oyununun kazananı.
Zat-ı şahanelerinizin teşrif etmediği bir sofranın ihtişamı çok büyük olabilir. Ama en küçük bir lezzeti olamaz.
Benim bıçağım yok Osman Paşa. Benim bıçağım yok.
Dizinin geçtiğimiz hafta ekrana gelen bölümünde bakın neler yaşandı.
Bu elinizdeki bıçaklar benim hususi koleksiyonumdan.
Sultan Abdülhamit hainleri gün ışığına çıkartmakta oldukça kararlıydı ve karanlığın hizmetkarı Mahmut Paşa için
Yıldız fabrikasında imal edildi.
Belli hünkârım, enfes parçalar.
çember giderek daralıyordu.
Lakin her biri numaralı olan bu takımın bir parçası kayıp. Eğer yükün çok ağır geliyorsa evladım, şimdi indir. Söyle.
Mahmut Paşa ve oğlunun oyununa gelip büyük felaketlere sebebiyet verebilecek bir itirafta bulunma gafletine düşmüştü.
Saraydan tek başıma çıktım. Ama odama geri geldiğimde yanımda biri daha vardı.
Kim?
Dayım.
Padişahımız demiryolu için toplanan bağış paralarının yönetimini bana verdiler.
Ve siz de bu paralarla Avrupa'ya geleceksiniz.
Hain planlarında sınır tanımayan Mahmut Paşa, demiryolu için halktan toplanan paraları alıp yurt dışına kaçacak ve sultanı uzaktan devirecektir.
Bakın paşam, o kadar parayı Avrupa'ya kaçırarak çıkaramazsınız.
Ancak ona daha cazip bir teklif sunulur.
Ama her zalım bir fikri var.
Neymiş?
Sultan Abdülhamit. Seni ancak bir kadın yok edebilirdi.
Demek sultanı zehirlettiğin kişi bir kadın.
Zekası, gücü ve kararlılığıyla bütün musibetlerin üstesinden gelen Sultan Abdülhamid, darbeyi hiç beklemediği bir yerden alır. Sultan Abdülhamid zehirlenmiştir. Karanlık odakların planı bir saat gibi işlemektedir.
Sultanım.
İyi misiniz sultanım?
Sultan zehirlenmiş.
Hekim Paşa bir şeyler yap.
Abdülhamit ölüyor. Ama şimdi elimize bir fırsat geçti.
Payitaht Abdülhamid, büyük sürprizlerin yaşanacağı yeni bölümüyle bu akşam saat 20'de TRT 1'de.
Sultan Murat'ın tahta geçmesi için çalışacağız.
Yeter! Yeter.
Ameliyat edeceğiz ama masada kalabilir.
Hayallerin oluyor, yok mu? Ama
Komşusu açken tok yatamayanların programı Komşum Benim yakında Türkiye'nin ekranı TRT1'de başlıyor.
Yuttuğu lokmada hakkı olduğunu bilenler, komşumun sıkıntısı var, derdi var deyip gözüne uyku girmeyenler. İşte tam size göre bir program başlıyor.